Çok uzatmayacağım bunu da. Biraz başınız dönebilir çünkü oksijenle biz o ağrıyı hafifletmeye çalışıyoruz. Hani niye baş dönmesi oluyor? Çünkü vücuda bizim istediğimiz şekilde fazladan oksijen gidiyor. Oksijen de ağrıyı kesici bir mekanizma olduğu için bu kısa nefesi kullanıyoruz sancımız varken, sancımız yokken aralarda dinlenme sırasında da bu tam yogik nefesi yapıyoruz. Şimdi bir de e, yine kullanacağımız ağrıların arasında kullanacağımız kısa bir nefes tekniği var. Derin bir nefes alıyoruz. Verirken üç kısa bir uzun. Aldık nefes. üç kısa. Biz buna tüy üfleme tekniği diyoruz. Aldık. üç kısa, bir uzun. Şimdi ayaklarımızı taban tabana getirdik. Ayaklarımız uyuşmuş olabilir. Kasık bölgemize çekiyoruz ayaklarımızı. Ellerimizle tuttuk. Olabildiğince omurgamızı dik ve yukarıdan uzatılmış olarak düşünüyoruz ve küçük bir kelebek çalışması yapıyoruz. Bu çalışmayı yaparken kısa nefes tekniğini kullanabilirsiniz. Zihnimizin bu nefese alışması gerekiyor. Zaten derslerin arasında ve ders sırasında çok yaptığımız için bu nefesi, doğum sırasında da doktorların her zaman benim öğrencilerime söylediği şöyle bir şey var. Ee, çok güzel yapıyorsunuz nefesleri, sanki daha önceden biliyormuşsunuz gibi. Ee, beynimizin e, içine iyicene yerleştirmiş oluyoruz. Kullanamamamız gibi bir e, şekil asla olmuyor. Hani biz bunları yapabilir miyiz orada gibi bir sıkıntı asla olmuyor. Yanınızda ebeniz varsa zaten size yardımcı olacaktır. Hastanedeki hemşireler size yardımcı olacaktır. Doğulu olarak ben gittiğimde ben yardımcı oluyorum. Aynı zamanda her türlü gece gündüz telefon desteği veriyorum öğrencilerime. Şimdi sağ ayağımızı öne doğru aldık. Solu içeri doğru aldık. Ayaklarımız birbirinin önünde ve sol ayak, sol elimizi yana doğru koyuyoruz. Tam kalçamızın yanında. Yine nefes al dediğimde alabildiğiniz tam nefesi alıyorsunuz ve göğsümüzü iyicene geriye doğru açıyoruz. Kulağımızın üzerinden yana doğru kendimizi esnettik ve nefes aldık, nefes veriyoruz. Aldık nefes, yana doğru esnedik. Nefes aldık, geldik. Önce yan kasları açıyoruz. Al nefes, esne, nefes ver, geldik. Hafif karın kasınız sivrilebilir. Normal, onda herhangi bir sıkıntı yok. Nefes al ve nefes ver. Nefes aldık, geldik ve nefes verdik. Al nefes, gittik. Yukarı bak, göğsünü açık tut. Geriye gel ve nefes ver. Şimdi yana dönüyorum.
Ellerimizi öne doğru koyduk. Parmak uçlarımız yerde. Şimdi nefes aldık. Göğsümüzü iyice yukarı doğru uzatıyoruz ve pelvisimizi geriye alıyoruz. Göğsümüzü yukarı doğru uzattık. Pelvis bizim için neden önemli? Doğuma yardımcı bütün kaslar ve her şey orada. Al nefes, öne doğru gel. Hafif kollarını geriye çekebilirsin sırtını ve kürek kemiklerini de çalıştırmak adına. Nefes verdin, yuvarladın. Belin üzerinden sadece kendini öne doğru yuvarla. Al nefes, geldik. Nefes verdik, yuvarladık. Al nefes, gel. Nefes ver, yuvarla. Pardon. Al nefes, gel. Nefes ver, yuvarla. Al nefes, geldik. Nefes verdik, yuvarladık. Al nefes, gel. Nefes ver, yuvarla. Al nefes, öne doğru geldin. Aç kürek kemiklerini geriye doğru çek kollarını. Nefes ver, yuvarla. Son kez nefes aldın, geldin, açtın ve nefes verdin, yuvarladın. Şimdi ellerini öne doğru koy ve pelvisi aşağıdan mutlaka geriye doğru it. Öne doğru esne. Şimdi kalça kasımızı iyice esnetiyoruz ve içeriden hafif pelviste çalışıyor. Pelvis bizim için dediğim gibi çok önemli. Doğuma yardımcı bütün kaslar, kalçamızı kullanıyoruz. Yukarı doğru başımıza baktık ve hafif dirseklerini kırarak sırtını kambur yapmıyorsun. Dediğim gibi omurga içeride, pelvis geride. Öne doğru yukarı bakarak küçük küçük kendimizi esnetiyoruz. Al nefes, ver. Al nefes ve başını bırak. Yavaş yavaş kaldır ve geriye doğru geldin. Şimdi sol ayağımızı öne doğru alıyoruz. Birbirinin önüne koyduk ayaklarımızı. Sağ elimizi yana koyuyoruz. Çünkü sol tarafımızı açacağız. Nefes aldık, yukarı doğru baktık. Yana doğru kendimizi esnettik ve göğsümüz açık. Sırtımızı kambur yapmıyoruz. Göğsümüzü kapatmıyoruz. Kendimizi sıkıştırmadan al nefes, ver. Al nefes. Bu genel bir yayın, açık bir yayın olduğu için çok zor hareketler yaptırmayacağım. Kendimizi çok zorlamamızın herhangi bir anlamı yok. Ders içerisinde işlenme sırasına göre daha değişik ve daha kendimize uygun hareketler yapabiliyoruz. Ama orada daha uzun süremiz var. Burada biraz konuştuk. Az zamanımız var. Al nefes, açtık kendimizi, verdik nefes. Al nefes, açtık kendimizi ve verdik.
Şimdi ellerimizi yandan demin gösterdiğim gibi öne koyuyorum. Şimdi önden de göstereceğim. Omurgamızı iyice yukarı doğru itiyoruz. Uzattık kendimizi ve yandan da gösteriyorum. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Al nefes, ver. Al nefes, ver. Son kez aldık ve geldik. Geldik şimdi geriye doğru. Dizlerimizin üzerine geliyoruz. Bütün bacaklarımızda ve ayak bileklerimizde, ellerimizde hamilelik sırasında ödem çok oluyor. Birazcık bacaklarımızın üzerinde akşamları evde otururken televizyonun karşısında nefes teknikleriyle birlikte bu çalışmaları yaparsanız böbrekler yoluyla ödemleriniz dışarı atılır ve kendinizi daha iyi hissedersiniz. Uykuya daha rahat geçersiniz. Uyumadan önce bunları yapmanız çok önemli. Sağa sola doğru sallanıyoruz. Ellerimizi de çevirelim. Kollarımızı uzattık, sıktık yumruklarımızı, bıraktık, sıktık, bıraktık, sıktık, bıraktık. Sallanmaya devam. Al nefes, ver, al nefes, ver. Şimdi omuzlarımızı çeviriyoruz biraz önden geriye doğru. Tam nefesle birlikte al nefes çevir, ver nefes yuvarla, al nefes çevir, ver nefes yuvarla, al nefes çevir, ver. İki kere de alıp verebilirsiniz nefesi. Yani siz alıp verirken omuzlarınız iki kere dönebilir. Onun herhangi bir sıkıntısı yok. Tek nefeste yapmak durumunda değilsiniz. Nefesi ne kadar çok alırsanız bize o kadar faydalı. Yavaşça şimdi geriye geldik. Bacaklarımızı açıyoruz olduğumuz yerde. Dirseklerimizi dizlerimizin önüne yapıştırdık. Ve olduğumuz yerde parmak uçlarımızı kaldırdık. İleri doğru kıvırıyoruz parmaklarımızı. El ayağımızı yere koyduk ve açtık parmaklarımızı. Kalktıktan sonra ayaklarımızı da omuz genişliğinde yere takıyoruz. Kollarımız görmüş olduğunuz gibi tam omuzlarımın altında ve hizada. Kendi omurga çalışmamızı yaparken kendi vücut boyumuza göre el ve boyumuzu kullanıyoruz. Burada herkesin kol uzunluğu, el uzunluğu aynı olmayabilir. Onun için bu ölçü bizim için ideal ölçü. Şimdi nefes alırken omurgayı içeri ittik. Buna kedi devi hareketi de deniyor. Yuvarladık. Al nefes, yuvarla.
Al nefes, omurga içeri, baş yukarı. Al nefes, omurga içeri, baş yukarı ve verdik, yuvarladık. Nefes al, omurga içeri, baş yukarı, nefes ver, başını içeri al. Hatta burada ağzını açıp kocaman, ne kadar çok çene kasımızı kullanırsak o kadar çok pelvik bölgede rahatlıyor. Ağzımızı açıp iyicene itersek ve gırtlağımızı kapatırsak aynı zamanda tiroid bezimiz de çalışmış oluyor. Oraya aktive etmiş oluyoruz tiroid bezimizi de. Nefes verdiğimizde açalım ağzımızı. İttik. Aa diye ses de çıkartabilirsiniz. Bunlar bizi rahatlatıcı sesler. Aldık nefes. Tekrar verdik. Ve aç ağzını, sıkıştır. İyicene it geriye doğru. Nefes al. Aç ağzını yukarı doğru. Ver nefes. Verirken ağzını aç. İyice it geriye doğru. Biraz öksürük hissi olabilir, normal. Şimdi sol elimizi ortaya doğru getirdik. Pelvisimizi yukarı doğru itiyoruz. Kalçamızı sağa sola doğru çok kaydırmadan nefes aldık. Sadece belimizin üzerine yukarı doğru açıyoruz. Aldık nefes, veriyoruz. Al nefes, açtık ve verdik. Kalçayı kaydırma. Al nefes, aç ve ver. Al nefes, aç ve ver. Şimdi kolunu oradan sokuyorsun. İyicene ittin. Başını elinin üzerine koy. Omurganı iyicene çevir ve itmiş oldun omurganı yana doğru ve dinleniyorsun. İki nefes. Al nefes, ver. Al nefes, ver. Çıkardık kolumuzu. Diğer elimizin olduğu yere tam ortaya ölçüyü bozmadan getirdik. Nefes aldık, açıyoruz. Nefes verdik, kapattık. Nefes aldık, açtık. Nefes verdik, kapattık. Nefes al, tam nefesle birlikte aç ve nefes verdin, kapattın. Şimdi kolumuzu soktuk, başımızı koyuyoruz. İyicene ittik ve omurgamıza rotasyon yaptırmış oluyoruz. Önemli bu çalışmalar. Al nefes, ver. Al nefes, ver. Al nefes, ver. Şimdi geriye doğru geldik. Kollarımızı ileri doğru uzattık. Bizim çok önemli bir hareketimiz var.
sekiz çiziyoruz vücudumuzla. Omurgamızı önce sola, sonra sağa, önden aşağıdan çapraza, sol kalçaya, sağ kalçaya tekrar gelip oradan yuvarlayıp sol el, sağ el yuvarlayarak sekiz çiziyoruz. Yapmış olduğumuz bu omurga ortası çalışmalarında göbeğimiz boşta kalıyor. Göbeğin boşta kalması demek bebeğin amniyon sıvısı içerisinde son derece rahat ettiği bir pozisyon. Genelde son haftalara kadar dönmeyen bebekleri de biz bazı bu tip yöntemlerle döndürmek için yapılan çalışmaların arasında uygulanır. Hatta bu şekilde emekletiriz biz anneleri. Çünkü bebek orada kendini en rahat hissettiği pozisyonda, herhangi bir sıkışma durumu yok. O yüzden hatta ucuna müzik koyup müzik dinletiriz gibi gibi yaptığımız çalışmalar da var. Şimdi geldik geriye. Nefes aldık, kalktık. Sola geldik. Önden yuvarladık kendimizi. Sağ taraftayız. Ortadan çapraz yapıyoruz. Arkada sol kalça, sağ kalça. Geldik ortadan yuvarladık. Sağ, sol ve yuvarla. Sol, sağ. Al nefes, yuvarla. Arkadan sol, sağ. Bütün omurga şimdi rahatlıyor, esniyor ve gevşiyor. Al nefes, ver, yuvarla. Al nefes, ver ve yuvarla. Al nefes, yuvarla.